Meltem ile Yoga'ya hoş geldin. Yogaya başlangıç programına nefes kısmı şimdi. Nefes, bedeni ve zihnin köprüsü. Nefes, prana, yaşam enerjisi. Şimdi derslere gelenlere, ilk defa yoga yogaya başlayanlara, öğrencilerimde gözlemlediğim şey nefese fazla dikkat etmiyorlar. Aksi söylenmedikçe ve genelde burundan verilip <sighs> böyle hızlı hızlı nefesler ya da <sighs> nefesler, yani pilatesi, pilateste daha çok öğrendikleri nefesleri uyguluyorlar. Şimdi fitness'ta şöyle nefes alın, böyle nefes verin gibi bir uygulama yok. Ama aslında yogayı diğer her şeyden farklı kılan nefesin kalitesi. Nefes yaşamın demek. Doğduğunda nefesi alıyorsun, öldüğünde nefesi veriyorsun. Ne kadar boşa harcadığımızı düşünsen o yaşam enerjini. Çünkü bu nefes senin bu yaşamda var olmanı sağlıyor. Bu nefes aynı zamanda zihni ve bedeni bir araya getirmeyi sağlıyor. Ve biz de yoga akışında nefesi kullanarak bunu yaratıyoruz. Şimdi nedir yoga pratiği? Bir olma, bütün olma. Ve zihni bedeni bir araya getirecek en güzel araç da nefes. Bunu meditasyonda da aynı şekilde kullanabiliriz. Nasıl nefes alıp vereceğiz? Burundan alıp burundan vereceğiz. Aslında hani mantık çok kolay ama tabii bunu uygulamak bazen zorlaşabiliyor. Zorlaştıran şeylerden biri de alışkanlıklar, kalıplar. Çok normal. Belki şimdi bu farkındalıkla gelip bu videolu, baştaki videoları tekrar nefes farkındalığıyla belki yapacaksın. Belki orada, yani şimdi çok hatırlamıyorum ama söylemiş de olabilirim burundan alıp burundan vermenize. Ee, onları tekrar yaptığında belki yetişemeyeceğim, belki zorlanacağım. Şimdi nasıl nefes alacaktım gibi kaygıya girişe, kaygı olabilecek. Bunlar doğal. Ben o yüzden de muhtemelen bu kadar e, bilgi vermemişim, nef- vermedim nefesle ilgili. Şu an artık zamanı geldi. Çünkü sen bedenini biraz daha tanıdın, ihtiyaçlarını biraz daha fark ettin. Ayağını nereye basıyorsun, dizin nerede, elin kolun nerede, omzun nerede, bunların biraz daha farkındasın. Tabii ki pratik yaptıkça bunlar da derinleşeceksin. Ve şimdi işte nefesi nasıl alıp vermeye doğru dikkati getirmek istedim. Şimdi nefesi pozlara girerken ve çıkarken hani alışı ve verişi var. Diyelim ki nefes aldım, kolları yukarı uzattım, nefes verdim, öne katlandım. Şimdi bunu Güneşe Selam serisinin içinde kullandık ama orada dediğim gibi çok net bir yönlendirme yapmadım, biraz size bıraktım. Ve bundan sonrasında aslında sizde, size önerim nefesle güneşe selamı çalışmak. Nefes aldığında hangi hareketi yapıyorsun? Nefes verdiğinde neyi yapıyorsun? Sonra aldığında hangisine geçiyorsun? Ben bunların hepsini sana aslında daha sonraki videolarda yönlendirme olarak yapacağım. Ama önce bunu biraz kendin deneyimlemen lazım. Nefes aynı zamanda bu ana getiriyor. Çünkü nefesi ne zaman alıyorsun? Şu an. Dün aldığın nefesin önemi yok. Yarın alıp vereceğin de bir önemi yok. Çünkü şu an ben alıp veremiyorsam yarın olup olmayacağım da zaten soru işareti.
Şimdi burundan nefes alıp vermek yogada hani altını çizdiğimiz bir şey ama senin bir rahatsızlığın varsa veya burundan alıp verdiğinde deviyasyon varsa, e, grip yaşıyorsan tabii ki ağız nefesini kullanman daha doğru olur. Bugün sizlere Ujjayi nefesini öğretmek istiyorum. Ujjayi nefesi e, çoğumuza aslında, e, çoğu yoga öğrencisi de hani öğrenir ama çok uygulamaz. <laughs> Ama aslında uygulanması önerilir. Yani şöyle, e, birebir belki şu an öğrettiğim kadar derin yapamayacağım. Ama en azından aldığın nefesin derinleşmesine ve verdiğin nefesin biraz daha uzamasına alan açabilecek bir çalışma olacak senin için. Şimdi Ujjayi nefesi aslında savaşçı nefesi. Hani bu savaş, ben savaşa gidiyorum, her şeyi yakıp yıkacağım <laughs> anlamında değil. Bu savaş benim çabam. Benim çabamla ayakta var oluşum. Bir dağ gibi sağlam ve stabil oluşum. Şimdi benim bu nefesi, e, yapmamı, e, kolaylaştıracak. Çünkü Ujjayi nefesi dediğinde, e, genzine doğru nefes al ve genzinden nefesi ver diyeceğim. Şimdi diyeceğim ki bu nasıl olacak? İşte bunun için sana bir araç sunuyorum. Elini, avucunu yüzüne bakacak şekilde yerleştir ve avucuna doğru sanki bir camı buğu yapar gibi üfle dudaklarında. Nefesi alıyorsun. Bak ağızdan verdim bu arada. Hani böyle kalpler yaparız, çiçekler yaparız araba camlarına genelde ya da aynaya doğru. İşte eline de aynen böyle birkaç kez daha. Şimdi o sesi işitiyor musun? Sanki böyle derinlerden gelen bir ses var. Bazen biz buna Star Wars izleyenler bilir, Darth Vader. Hani ben şimdi öyle negatif bir şeyle birleştirmeyeceğim ama Darth Vader'ın aslında bir parça sesinin de temsili diyebilirsin. Şimdi burada şunu yapmanı isteyeceğim. Rahat bir oturuşa gel. Sırtını dayayabilirsin, dayamanı tavsiye ederim. Olabildiği kadar omurgan dik. Omurganın kendi doğal kıvrımlarıyla kalmasına izin verecek şekilde bir noktaya bakabilirsin. Gözlerini kapatabilirsin. Şimdi birkaç kez ağızdan nefes vermek üzere boğazını temizlemek için burnundan nefesini al ve ağızdan nefesi serbest bırak. Doğal bir şey, bu falan yapmana gerek yok. Al nefesini ve ağızdan serbest bırak. Şimdi nefesi burundan al ve burundan serbest bırak.
Şimdi burundan alıp burundan serbest bırakırken o buğu yaptığın, o genzinden gelişini hatırlat kendine. Derin nefes al burnundan. Genzine doğru gönder nefesi. Sonra burnundan verirken genzinden sanki bir şeye kızdın ve hani böyle bir ses <laughs> yaparız ya, onun gibi bir şey. Şimdi burundan alıyorum. Genzime gönderdim ve genzimden burada ağzın kapalı buğu yapıyormuş gibi hayal edebilirsin. Şimdi bu hemen hey yaptım, ha, çabuk da pratiğe geçirdim nefesi olamayabilir. Bunun biraz daha zamanı var. Şimdi beraber iki dakika bu nefeste kal, pardon üç dakika bu nefeste kalacağız. Ve elinden geldiğini, hani şu an burundan derin nefes alıp burundan derin nefes vererek de kalabilirsin. Ve olabildiği kadar şimdi burundan aldığın nefesi genzine doğru, dala, damağına doğru gönder. Ve sonra orada serbest bırak. Yükseliyor, alçalıyor. Yükseliyor. Dudakların kapalı, buğu yapıyormuş gibi alçalıyor. Sen bu nefesi yapmaya devam et. Ve devam ederken altını çizeceğim bazı konular var. Özellikle Ujjayi nefesiyle ilgili. Bu nefes yanındakine ilham vermek için. Pratiği beraber yaptığın kişiye ilham olmak için. Çünkü senin nefesin onun nefesinin sesiyle karışıyor. Onun nefesi senin nefesinle karışıyor. İşte o stüdyoda örneğin bir olma hali bu nefeslerin sesiyle, coşkuyla gerçekleşiyor. Şu an belki benim nefesimin sesine karışıyor senin nefesin.
Ve en son nefesi boşalttığında elleri kalbin önüne getir. Gözleri kapalı bir şekilde çeneyi göğüse ağırlaştır. Kendine yaptığın bu pratik için teşekkür et. Bu pratiği kendin için yaptın. Ve bu öz şefkat aslında. Ve nefesin bedeninde uyanmasını, uyanarak uyandırmasını, beden ve zihni bir araya getirmesine araç oldu. Namaste. Ujjayi nefesi enerjik bir nefes. Ve bu nefeste çalıştıkça ve bunu pratiğin içinde kullandıkça daha aktif, daha yoğun, daha enerjik bir pratiğe dönüştürebilirsin. Tavsiyem, bu nefesi biraz daha çalış. Doğru ya da yanlış demeden, dediğim gibi tam olarak yapamayabilirsin ama burada fark etmeni istediğim şey daha derin nefesler alıp vermeye başladın. Burundan alıp burundan vermeye başladın. Enerjini kendi içinde aktif etmeye başladın. E dahası ne olsun? Bunları Güneşe Selam serisinin içinde, özellikle Güneşe Selam serisinde pozların içinde nasıl nefes alıp verdiğini gözlemleyerek biraz daha uygulamayı dene. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.